Şimdi MSÜ 2018 sorusu. Bir dairenin içinde yer alan bir çokgenin içindeki sayının bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesi elde edilen sayıların toplamına bu dairenin sayısal değeri denir. Aşağıdaki verilen dairelerin sayısal değerleri birbirine eşittir diyor. Buna göre x kaçtır diyor. Her bir çokgen içindeki sayının bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıların toplamı diyor. Bakın burada 6 var. Dörtgen içinde 6 bölü 4 oldu o yüzden. Artı burada x var. Bir altıgen içinde x bölü 6 yazacağız. Bu x neden topladık? Dairenin içinde olunca topluyormuşuz öyle diyor. Eşittir. Hızlıca yapacağız hemen. 9 üçgen içinde 9 bölü 3'ten 3 oldu. 10 beşgen içinde 10 bölü 5 ne yapar arkadaşlar? 2. Şimdi buradaki denklemi çözmeye çalışıyoruz. 6 bölü 4 dediğimiz şey bu arada 3 bölü 2 değil mi? Sadeleştirip 3 bölü 2 yazıyorum. Artı x bölü 6 eşittir. 3 ile 2 topladım. 5 oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki denklemi çözerken her şeyi 6 ile çarpalım mı? Niye her şeyi 6 ile çarpıyorum? Şu rasyonel ifadelerden kurtulmak için. 5 kere 6 30 oldu. 6 ile 3 bölü 2 çarparsam 18 bölü 2'den 9 olur. 6 ile x bölü 6 çarparsam 6'lar sadeleşir. Orası x olur. Yani x artı 9 eşittir 30. Buradan x 21 olarak buluruz. Milli Savunma Üniversitesi'nde çıkan bir denklem sorusu. Denklem kurma problemlerini bu şekilde soruyu yorumlayarak, denklemi doğru kurarak, doğru hamle yaparak çözüyoruz.